Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masamı nasıl aydınlattığımı ve nasıl bir masa lambası kullandığımı göstereceğim. Bildiğiniz üzere lehimleme gibi dikkat gerektiren işler yaptığımız zaman kullandığımız odamızdaki aydınlatma yetersiz gelebiliyor ve buna takviye olarak ayrı bir ışık kullanmamız gerekebiliyor. Ben de onun için bir çözüm olarak bir masa lambası kullanmaya başladım. Gördüğünüz gibi standart bir masa lambası. Masanın kenarına bu şekilde koyduğumuz zaman ve buradan kafası da zaten ayarlanabilir ve bu başlığını da ayarladığımız zaman açtığımızda gördüğünüz gibi çok daha güzel bir aydınlatma oluyor. Normalde basit şeylerle çalışırken odanın kendi ışıkları yeterli gelebiliyor fakat
Odada gördüğünüz olmak üzere iki tane ışık var sadece ve bunların bir tanesi bu şekilde ılık bir ışık ve diğeri de beyaz bir ışık gördüğünüz gibi.
Ve ikisini de açtığımda masada yeterli bir aydınlatma olduğunu görebiliyorsunuz. Örneğin şöyle bazı yaptığım projeleri koyayım buraya. Daha sonraki videolarda da bunların videosunu da kanala yükleyeceğim. Gördüğünüz gibi yeteri kadar detay gözükebiliyor şu an kamerada. Ve yaklaştığım zaman gördüğünüz gibi bazı detaylar tam gözükmeye, gözükmemeye başlayabiliyor. Ve ışığı açtığım zaman gördüğünüz gibi buradaki kartın üzerindeki her şeyi görebiliyoruz. Video kalitesi de bayağı artıyor. Bu masa lambasında kullandığım ampul de şu şekilde çıkaracak olursam gördüğünüz gibi dokuz wattlık yüz seksen volttan iki yüz altmış dört volta kadar çalışabilecek, elli altmış hertz frekanslarda çalışabilecek beyaz ışık ve altı bin dört yüz Kelvin değerinde, aynı zamanda iki yüz kırk lümende bir ışık var ve Çin'de üretilmiş bir ampul. Bu ampuller genelde E yirmi yedi olarak geçiyor ve bu şekilde kalabiliyor. Fakat bu tarz masa lambalarında dikkat edilmesi gereken bir şey de, eğer arkasına bakacak olursak gördüğünüz gibi burada bir kablo bağlantısı bulunmakta ve bu kablo bağlantısı plastik sert bir bağlantıyla yapılmakta ve genelde buradan kopar bu kablolar. Bu kablosu da buradan kopuktu. Yani neredeyse o içindeki bakır dışarı çıkacaktı. Ben de bunu tamir etmek için şu şekilde öncelikle bir fişten çıkartalım. Ben de bunu tamir etmek için cihazı altından şu şekilde dört vidayla söktüm. dört tane vidası var ve buradaki plastik parça aslında klipsli ve buradan penseyle klipslerine bastırarak buradan çıkarabiliyorsunuz bunu. Ve kabloyu içine tekrar yerleştirip kablonun bozuk olan kısmını da elektrik bandıyla tamir edip kablonun bozuk kısmını aletin içine tekrar koyabiliyorsunuz. Yani kablonuz tekrar bu şekilde tamir edilmiş bir şekilde oluyor. Aynı şekilde buraya biraz da Japon yapıştırıcısı sürerseniz sağlamlığını da arttıracaktır. Ve buraya çok güç uygulamamanızı tavsiye ederim. Çünkü
Buradan kablo genellikle kırılıyor ve kırıldığı zaman da eğer içindeki bakır teller ortaya çıkarsa kısa devre yapabilir, sigortayı attırabilir ve tehlikeli olacaktır açıkçası. Yani buradaki plastik kısmı çıkarmayacaksınız bile bir elektrik bandıyla üstünü kapatmanızı öneririm.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.